Arkadaşlar bugün sizlerle grup yani bizim kuzenlerimizle grupta kötü kötü şeyler yazacağım. Bakalım o tepkileri nasıl olacak. Ama açıklar mı ya? Yazayım. Ne yazayım? Dayak istemeyin. Tabi bu grupta dayım da var. Bir tek dayıma söylemeyeceğim. Tabi. Dışında. Görürlerse biraz kötü olmaz da. Neyse. Dayak istemeyin karışıyorsunuz. Dışında. Adamı hasta etmeyin. <laughs> Daha kimse açık değil. Kimse görmemiş. Şimdi görürler belki. Acaba daha ne yazsam? Zaten hiçbirinizi sevmiyorum. Defolun. Defolun. Tan. Kesin şimdi burada tabi Taha Başkan, Alkan Başkan, Arkadaşlarım.